Herkese selam. Ben Mehmet Ünver. Ortodontik tedavi bizim dişleri hareket ettirmemizi sağlayan tedavinin adıdır. Yani çapraşıklıkları düzelttiğimiz tedavidir. Burada önemli olan kriter şudur: çapraşıklık miktarınız. Eğer çok aşırı bir çapraşıklığınız var ise ortodonti tedaviniz uzun soluklu olacaktır. Burada hastalarımızın en büyük şikayeti tedavilerinin uzun olmasıdır. Ne kadar çok çapraşıklık var ise tedavi süreniz o kadar uzun olacaktır. Gelelim ağrı kısmına. Eğer dişlerinizde herhangi bir çürük, diş eti problemi veya çatlak yok ise ortodonti tedavisi esnasında da herhangi bir ağrı duymazsınız. Burada eğer gelen kuvvet, yani dişinizi döndürecek, yerine getirecek olan kuvvet aşırı olur ise burada bir miktar ağrı olur ama o da ortalama birkaç gün içerisinde geçer.